Çıkıyorum, bakacağım kaç liram var diye.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yok mu gelen? Selam, lambayı aç Muhammed, içeri geç. Kapat kapıyı. İçeri kimse gelmesin. Evet beyler. Öncelikle hoş geldiniz. Dün arkadaşlar dur, gelen var gelsinler de abi öyle. Dur abi şöyle de hikaye atak. Umarım gelen olur bu videoya da. YouTube. Şöyle de abi Instagram'dan abi paylaşalım. Paylaş abi, bunları da gönder. Şimdi arkadaşlar gelen kim oldu bilmiyorum. Şöyle baktığım zaman iki kişi izlemiş, bir kişi izliyor şu anda. Gelenler hoş geldi. Bunlar niye gitmiyor abi? Dur bakalım abi. Yayına gelenler bir like atabilir mi abi? Biri gelip çıkmış zaten. Bir like atabilir miyiz abi? Bir beğenelim abi. Hoppa. Videoyu beğenelim abi, beğenelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü şeyimiz P U B G gene. Başlıktan da gördüğünüz sebepten kardeş kavgası yapacağız gene. Seriyi devam ettireceğiz. Şöyle bir girek abi.
Dün yayın açamadım arkadaşlar. Boynum tutuldu. Bu yüzden de bana bayağı bir sıkıntı oldu zaten. Akşamdan hastaneye falan gittim. Boynuma falan yap şey yapmak için. Şu an biraz daha iyiyim. Ezan da okunuyor. Aleyküm selamun aleyküm. Şöyle aleyküm selam yazalım. Ee, izleyen sayısı iki olmuş arkadaşlar. Beğenirsek sevinirim. Bugün kardeş kavgası yapacağız. Deniz gelmek istiyor mu? Deniz'in kardeşi misin? Bilmiyorum ama gelmek istiyor mu yani? Ben sorayım da gene de. Dur şu sesi bayağı bir kısalım abi. Kıs kıs. Dediğim gibi arkadaşlar yani boynum tutuldu. Bu da bana bayağı bir sıkıntı oldu. Şöyle de toplanalım abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Emir Tarakçı hoş geldin kankam. Aleykümselam. Şöyle de aleykümselam yazalım. Aa bu Deniz de. Bu Deniz başka Deniz galiba. Çünkü moderatör değil normalde. Yankı yapıyor abi, niye? Şöyle bir daha açalım sesleri de.
Bilmiyorum. Emirhan'dan yaptı sanırım.
Neyse dur. Ee, yok benim Deniz. Sensin de. Moderatörlük neyse neyse. Ee, dur sana moder yok sen değilsin. Sen de olamazsın, belli değil ama. Neyse arkadaşlar. Ee,
Buradan arkada buradan arkadaşlara e, diyorum.
Muhammed sesini kapat bir daha aç.
E, like
Çok yankı yapıyor ya. Sen de sesini aç kapa mikrofonları. Mikrofonları açı kapatın. Sesi de. Tamam. Birazcık kesti yankıyı en azından. Kanka Kirkenes'e gelecek mi bir daha? Kankam Kirkenes gelecek. Ee, ama şu an banlı olduğum için yani. Şu an bak YouTube'a bir tane attım karlı. Ee, gördünüz daha Emirhan onu.
Evet.
Ha, onu attım abi. Onu izleyin. Benim şu an bayağı bir sebepsiz yere bir banım var, onu bekliyorum. Ban çözülünce devam edeceğiz. Az bekleyin abi, ben sizden ayrılacağım. Çok yankı yapıyor. Çok yankı yapıyor abi. Emir Tarakçı, videoyu beğenmediysen bir beğeni atarsan sevinirim ve videoyu paylaşırsan daha da sevinirim.
Emir Tarakçı, gerçek ismin Emir mi yoksa yani ne? Tam bilmiyorum da. Sağ olasın. Kral adamsın. Şöyle bugünkü attığımız videoyu göstereyim sana. Ee, şöyle Euro Truck var abi. Ee, bak altı kişi izlemiş, iki kişi beğenmiş, bir kişi beğenmemiş, nesini beğenmedi bilmiyorum ama böyle bir şeyimiz var abi. Karlı modda da değilmiş aslında, normal. Bunu izleyebilirsin, güzel bir video yani. Çok kişi sevdi sonuçta. Neyse abi. Hani dediğim gibi. Bu arada da şu an izleyenimiz bir kişi galiba. Biz de şunu beğenelim genelde. Şunu abi atalım. Ana sayfadayız. Hoş geldin Emir. Dediğim gibi. Bugün arkadaşlar kardeş kavgası olacak. Deniz sen şu an... Emir sen mi izliyorsun şu an, Deniz mi izliyor? Kim izliyor abim? Deniz mi izliyor, Emir mi, yoksa ikisi de mi izliyor? Bana bunu derseniz sevinirim. Bu arada dün can dün değil, dün müydü? Bugün günlerden ne arkadaşlar? Bugün günlerden ne abi? Abi bugün çarşamba, biz bugün niye canlı yayın açtık? Abo. Oğlum bugün çarşamba, bana niye canlı yayın açtırdınız?
Nasıl yani?
Bugün çarşamba, normalde salı, perşembe, cumartesi ve pazar günleri oluyor da.
E
Hani günleri belliydi. Neyse abi, önemli, önemli değil, evet.
şu an canlıda mısın?
Aleykümselam Brawl Stars Gamer. Kankam, gerçek ismin nedir? Brawl, Brawl Stars Gamer. Gerçek ismin ne? Aleykümselam bu arada. Şöyle de diyeyim abi. Arkadaşlar Discord'umuza katılmak isteyen şurada, dur bakayım link yapıştır, dur bakalım link yapıştırabiliyoruz mu? Yok neyse dur abi, şuradan hemencecik girelim Discord'umuza.
Aleykümselam. Yani bu şu anlık arkadaşlar, şu anlık. Dur şöyle yapsak yok. Ha dur şöyle. Şöylemesine kopyala kopyala. Allah Allah. Lan. Allah. Kopyala abi. Yapıştır. Go. Discord linkimizi şu anda bir şey diyeyim bir bence çarşamba yap çünkü dersler var. Tamam, bundan sonra çarşamba günleri olur ya. Önemli değil. Yeni gelen arkadaşlar yayını beğenirse sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar Discord'umuz var. Bizden konuşmak istiyorsanız buraya gelin. Zaten şöyle dört beş kişiyiz şu anda. Deniz burada zaten. Emirhan'la şu an oynayacağız. Muhammed de içeride. Tunağan da bizim arkadaşımız. Oo, Samet abim gelmiş. Efendim. Hoş geldin Samet abi. Dur. Oda kartına gelmek istiyor musun Samet abi? Kardeş kavgası yapacaktık normalde. Gelen herkes hoş geldi. Kanka ben gidiyorum. Beraber git. Ne? Ha tamam kankam, git git. Zaten ben de bir gün ben berbere gideceğim ama bilm ne zaman gideceğim bilmiyorum. Yeni gelen arkadaşlar yayını beğenirse sevinirim. Hoş bulduk demiş Samet abim. Hoş bulduk aynen. Oda kartına gelmek ister misin Samet abi? Oda kartı açacağız. Dünkü gibi aynı ama Livik açarız büyük ihtimal. Ya da Eren, Erangel açarız. Şey olmasın diye. Ya da Livik fark etmez. Livik açabiliriz. Ha sen daha evdesin. Ha neyse, bu akşam sen açacaktın da bir tane daha. Bu akşam sen açacaktın da. Oda kartını yedide aç diyorsun da abi. Şimdi ee, şöyle bir bakayım. yedide açacağım. Tamam da. Samet abi dediğin gibi olmuyor işte. yedide abim geliyor yani. Bilgisayarda açmak mecbur şey yapmak veriyorum ya ona. Ha tamam açacaksın. Ee, dediğim gibi abime verdiğim için yani bu yüzden erken açıyorum. Yani istersen şey yapmayayım yani dersen abime yayında şey yapacağız. Hatta o erken gelirse onu da alırız.
Hani yeni gelen arkadaşlar altı kişi izliyor, yedi kişi izliyoruz şu an. Yayını bir beğeni atarsanız sevinirim abi. Bu arada yeni yeni videomuz kanalda izleyebilirsiniz. Kirkenes'i sevenler izleyebilir. Multiplayer oynamıyorum çünkü ban yedim. Sağ olsun adminler, Çinli adminler beni hep banladığı için abi. Hoppa. Dediğim gibi arkadaşlar bana oradan Discord'dan bana atarsanız arkadaşlık işte ben size buradan çok kolay bir şekilde kabul edebilirim yani. Yani kurallarımız da çok az zaten. Öncelikle argo küfür yasak yani. Reklam ve benzeri şeyler yasak. Büyük küçük ayrımı asla yapmıyoruz. O büyüktür, bize velet der filan diyemeyin. Bana ilerleyen günlerde de lazım olursunuz zaten yirmi üç Nisan'da falan. Bu uyarıları dikkate alalım. Bu kadar yani. Doğukan bilgisayar sana aldık abine değil. Samet abi doğru diyorsun. Bana aldık ama şimdi abim yani ne bileyim. Bakalım. Yayında birazcık donmalar falan var mı abi? bin seksen yapıyorum yani gidip gelmesi falan. Şu an galiba donuyor çünkü. Ben en iyisi bunu kali- şu an kaliteli mi arkadaşlar yani görüntü? Görüntü kaliteli mi? on kişi izlemiş toplamda abi. Bir like atarsanız sevinirim yani. Bir like'ı da eksik görmeyin. Kanalımıza abone olmayanlar abone olsunlar. En son kırk altı abonedeydik arkadaşlar. Şöyle hemencecik bir yazalım. altı kişi izliyor. Çok güzel. Ana sayfadayız abi. Kanalımız diyoruz. kırk sekiz abone abi. Çok güzel abi. Çok güzel. Bunu bu yayında abi elli yapar mıyız? Bu yayında arkadaşlar elli yapar mıyız biz bunu? Neyse abi yavaştan başlayalım. Emirhan oda kartını şimdi değil de ilerledikçe açarız. Şu an Livik aç, üç kişilik aç.
Ya hayır, şimdi kuralım.
Da oğlum şimdi değil de yayındayız. Samet abim de diyor ki akşama doğru kurun. Yani gir hadi. Livik aç. Neyse arkadaşlar şöyle girdik. Hoppalası.
Ya Samet abi ya.
I need a weapon.
Ya Samet abi. Abi dört kişilik niye açtınız ya? Abi dört kişilik niye açtınız? Neyse neyse.
Vallahi ben otomatik eşleşmeyi açtım.
Neyse abi olsun, o kadar. Önemli değil.
Arkadaşlar ben rank kasacağım da haberiniz olsun. İsterseniz takip etmeyin beni.
Önem önemli değil. Biz de zaten YouTube'da yayındayız abi. Önemli değil yani.
Öyle mi? Çok iyi.
Aynen.
Çok iyi.
Bu arada ismin neydi?
Peki normal mi oynuyorsunuz?
Yok, normal rankta kasıyoruz ama genellikle yayınlarda aynen böyle aksiyona giriyoruz yani gene.
Diyorsunuz. Ya bir şey söyleyeyim. Ben normalde doğrusunu söylemek gerekirse full rush oynayan birisiyim ama eee, ya tutturdum yani as olacağım diye aklıma koydum, yani yapacağım. Kafaya koydum. As olacağım.
Aynen abi. Nereye atlayacaksın sen?
Yani o o yüzden şey yapıyorum yani. Vallahi nere müsaitse oraya atlayacağım.
Tamam.
Şuralara falan atlayalım.
Bizde de at. Tamam abi, önemli değil. Emirhan karşı taraf atla.
Ya zaten ilk tamam.
Gel abi buraya gidelim hep beraber gel.
Olur, olur, olur.
Tamam atla sen atla. Yayın dur bakayım, yayında bir sıkıntı yok.
Marked a location.
Ya dediğim gibi yirmi beş puan kaldı as olmam. İşte iki maç atarsam ikisinde de win alırsam as oluyorum direkt. Hani ondan sonra full rush.
Aynen abi. En iyisini yapıyor. Normalde biz de pushlayan birileriyiz de. Bakma yayındayız diye. Kanalın var mı senin de abi?
Hmm.
Tak, yani destek olmak isterim.
Yok eyvallah, yok be. Kanalım yok. Sen sürekli mi yayın yapıyorsun?
Yok sürekli değil, nasıl diyeyim abi, haftada üç kez oluyor. Hafta sonları genellikle müsait olduğumuz zaman her gün açıyoruz akşamları. Yani yapıyoruz yani.
Hmm.
Öyle yayıncı şeyi bırakmıyoruz.
Vallahi başarılar dilerim. Ne diyeyim?
Sen nerelisin bu arada abi?
Anladım. Ee, ben Tokatlıyım.
Tokat. Merkez mi?
Hı hı.
Hmm.
Merkez. Şey, Turhal. Turhal.
Köy tarafı mı oluyor?
Ee, yani sayılmaz. Köy tarafı demeyelim de.
Yani şehire yakın.
Evet.
Aynen. Bakayım abi. Şu biz de zaten yeni açtık kanalı da, ben yeni açtım kanalı abi. Şu anda elli like falan var.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzel. Şey, evet.
Bunu yükseltmeyi düşünüyorum yani. elli abone falan var.
İnşallah ya. İnşallah.
Yükseleceğiz abi. Böyle küçük kanallar en azından destek oluyor birbirine. Gelin Emirhan bu yana. Destek oluyor birbirine de böyle yani büyüyoruz.
Bu yana gelin, bu yana.
İşini düzgün yaptıktan sonra zaten eee, destekçin olur, emin ol yani, merak etme.
Biz iyi yapıyoruz abi.
İnsanlar eee, neyin ne olduğunu çok iyi biliyor.
Aynen. Heh.
İnsanlar neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Her şey her herkes her şeyin farkında. O yüzden e, sen sadece işini yap. Hani yayınlarını devam ettir. Ki gerisi ço- çorap söküğü gibi gelecektir, emin ol.
Aynen. Yok yay yayınları zaten aynen.
Zaten bunun farkındasındır. Farkında olmasın zaten yayını açmazsın.
Yayını zaten böyle m, paradır ya da beğenmeleri içindir değil.
Evet,
Hem onların canı da sıkılıyor zaten. Biz de zaten boş kalmayalım diye yayını böyle şey kanalı böyle geliştirelim diye, onlar da izlesin diye, bunu seviyorlar zaten yayını. O yüzden bir yandan da yapıyoruz.
kesinlikle.
Hani normalde bazıları e, ağaç atın falan diyorlar işte abi.
Kesinlikle.
Para sayılıyor onlar da zaten. Atın diyorlar işte.